Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Sinan. Bugün sizlerle beraber biyoloji deneyi yapacağız. Yapacağımız biyoloji deneyin adı fotosentez hızına karbondioksit etkisi. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Deneyin yapılışının ilk aşaması. Diski ıspanak yaprağına bastırıyoruz. Evet, e, yuvarlak bir şekil çıkartıyoruz. E, ve bunları şırınganın içine koyuyoruz. Hepsini şırınganın içine koyduk ve şırıngaya su doldurduk. Evet, e, şırıngaya su doldurduktan sonra şöyle bir işlem yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Tüm gücümüzle, yani kuvvetli birisinin yapması lazım bunu. Şu şekilde yapıyoruz ve oksijeni alıyoruz ıspanak yaprağının içindeki. Evet arkadaşlar, bunun içine su ve bunun içine de maden suyu koyduk. Evet, bu iç, e, oksijeni aldığımız ıspanak yaprakları şöyle koyalım. Suyun üstüne nasıl çıkacağını gözlemleyeceğiz. Nasıl ineceğini. Evet, bun, evet, bun, aa, oksijeni aldığımız ıspanak yapraklarını bu sefer de maden suyuna koyuyoruz. Evet, bunda havaya çıktığını, bunda havaya çıktığını gözlemleyeceğiz ve bunda da aşağıya indiğini gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunları su olan tüpü sallıyoruz ve aşağıya indiğini gö- görüyoruz. Evet, bu da arkadaşlar, deneyin sonucu maden suyu suya göre daha fazla karbondioksit içermektedir. Bu nedenle maden suyuna yapraklar daha fazla fotosentez sonucu biriken oksijen sayesinde azalarak yüzeye çıkar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.